Yani benim programdan ayrılma sebebimin tek sebebi
Yani 2000'li yıllarda Acun Ilıcalı'nın yaptığı, Acun'un yaptığını 90'lı yıllarda.
ne? Ben evet 90'lı yıllarda yapıyordum. Türkiye'deki çok saygın yapım şirketlerinden bir tanesinin CEO'su olarak dün göreve başladım. Bunu açıklayacağız yakında. Tabii sen de şok oldun. Ya bakın işte bak.
Efendim bir kez daha merhaba. Günlerden pazartesi Haberler.com için haber bahane vakti. Her hafta olduğu gibi bu haftada çok özel bir isim misafirimiz olacak. Yıllar önce bizler onu radyoda bir merhabayla, güzel tatlı bir sesle tanıdık. O ses aldı, yürüdü, sardı, sarmaladı. Önce kadınları, sonra kilolu kadınları sardı. Ardından ışıltılı dünyaya temayülü olan gençleri sardı, sarmaladı. Onların elçisi oldu. Sonra o ses aldı, yürüdü, tüm Türkiye'yi sardı. Hem moda alanında hem de medya alanında artık markalaşma sürecini tamamladı ve artık gençleri markalaştırıyor. Kadınları marka hale getiriyor ve artık doya doya onunla iç içeyiz. Banu Noyan'dan bahsediyorum. Haber Bahane'de bu hafta Banu Noyan hikayesiyle bizlerle. Banu Noyan, hoş geldin.
<laughs> Ay Gökay, hoş bulduk. Bayılıyorum senin konuşmalarına. Böyle sen konuşurken ben böyle bakıyorum.
<laughs> Sohbetin, bir şey söyleyeceğim.
Ana haber sunuyorsun sen hep ya. Sen doğuştan ana haber sunuyorsun.
Sohbetin ilerleyen dakikalarında inşallah bu düşünce devam ediyor olur sorularımla.
Korkutma beni.
Ha?
Ama gerçekten ya ben senin yanında her oturduğumda ana haber seyrediyor gibi geliyor bana.
Estağfurullah, teşekkür ederim. İşi senden aldım, ondandır herhalde.
Ay olur mu canım, hadi canım.
Ondan aldım.
Aa, adam nasıl konuşuyor kardeşim ya.
Estağfurullah. Hikaye nasıl başladı?
Benim hikayem, ben kader kısmet diyorum, kimse inanmıyor. Yani ne kadar kadercisin diyorlar. Evet, ben çok kaderciyim, doğru. Yani çocuk gelişimi okudum. İşte Şişli Etfal Hastanesi'nde çocuk esirgemede stajlarımı yaptım. Ondan sonra dedim ki, bu arada işte bale ve mankenlik kursuna gittim.
Hı hı.
Dedim ki ya yok, ben işte iletişim yapacağım. İletişimle ilgili yüzlerce, hiç abartmıyorum, seminere, workshop'a katıldım falan filan. Ondan sonra da işte Şişli Etfal Hastanesi'nde halkla ilişkileri kurarak iletişime başladım. Yıl 1990'lar. Sonra da işte Allah bana dedi ki ya ben hep profesyonel hayatta devam ederim diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ha bu arada yüksek lisans yaptım. Sonra doktora yaptım branşımla alakalı. Çalıştığım branşla alakalı şimdi.
Hı hı.
Koreograf olarak Allah önümü açtı. Uluslararası ATV'nin güzellik yarışmalarının koreografisini yaptım 6 yıl rahmetli Cenk Koray'ın sunduğu.
Hı hı.
45 ülkenin katıldığı. 6 yıl üst üste onu yaptım. Allah yürü ya kulum dedi. Sen bu işleri yapacaksın dedi. İşte ben de bu işleri yaptım. Yani somut bir şey söyleyemiyorum.
Ama bir radyo geçmişi de var değil mi?
Aa tabii tabii. Aa tabii tabii arada radyo var. Tabii arada çok ciddi Banu ile Mertçe diye yıllarca sanatçı konuk programı yaptım.
Hı.
Orada Z Nisan raporlarında hep ilk üçte çıktım çok şükür bahsettiğin gibi. Çok sevdiler beni. Ben de onları sevdim.
Hı hı. İlk evliliğin yine medya dünyasından mı?
Aa, aa. İlk evliliğim tamamen bambaşka, profesyonel hayattan biriydi.
Değil miydi?
Hiç tanımazsınız siz.
Profesyonel hayattan biriydi.
Çok erken yaşta.
Öyle mi?
Ben ilk evliliğimi 22 yaşında yaptım.
Şaka yapıyorsun.
Tabii. Ondan sonra sonraki medya dünyasındandı.
Ha.
En sonkini de zaten <laughs> biliyorsunuz. Ondan sonra ha, no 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 hayır.
Bak ben o ilk evliliği bilmiyordum. İlk evliliği medya dünyasından.
İlki çok küçük yaştaydı.
Ha. 1990'lı yıllara baktığımız zaman o dönemlerde proje üretmek, proje çıkartmak, patent almak bilmem ne o zamanlar için çok er bir iş değil miydi?
Evet.
Çok erken bir şey değil miydi?
Evet. Gerçekten ve o zamanlar Gökay'cığım benim param falan yok yani. Ben o patentleri denkleyip alıyorum. Üretiyorum. Patent enstitüsüne başvuruyorum. Alıyorum. Mesela patentlerim diye bir sayfam var, sana atayım.
Ha.
Ne kadar güzel isimler var. Çok güzel projeler var. İşte o zamandan kafa öyle çalışıyormuş bende.
Yani 2000'li yıllarda Acun Ilıcalı'nın yaptığı, Acun'un yaptığını 90'lı yıllarda
Ne? Ben evet 90'lı yıllarda yapıyordum. Ve sonra hatta bana hep sonra şey dediler. İşte sen bir dönemin bak işte 1900 diyeceğim gene. O dönemlerde yapıyordun. Bak şimdi de Acun Bey böyle şeyler yapıyor.
90'ların Acun'u Banu Noyan mıydı yani?
Valla televizyonum yoktu ama acayip basında yer alan, bütün ana haberlerde gümbür gümbür çıkan projelerim vardı. Evet. Reha Muhtar, Ali Kırca, Mehmet Ali Birand baktığında hepsinin ana haberinde konu olan çok büyük yarışmalarım, büyük organizasyonlarım vardı.
Aradan yıllar geçtikten sonra ilk televizyon tecrüben Acun Ilıcalı'yla oldu.
Acun Bey'in kanalında oldu. Evet, kısmete bak yani.
Ya işte hep diyorum ya bak sen de hep bunları gözlemliyorum.
Evet evet, sen keşfettin ama bunu ben hiç öyle bir şey yapmamıştım.
Yani zamanında arı gibi çalıştığının hani bir noktadan sonra o çalıştığın konuyla ilgili bir patlaması oluyor.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Hatta ben Acun Bey'i yıllar sonra işte hepimiz tanıdığımızda ve keşfettiğimizde hep şey diyordum. Ne akıllı adam, ne zeki adam, bilmem ne falan. Bana onun ekrana çıkmak ister misin derlerdi. Ekrana çıkmak değil, onun yardımcısı olmak isterim derdim mesela. Hiç daha tanımıyorum, merhabam yok. Yıllar geçti. Ben 2019'da onun kanalında başladım bu işe. Ya çok enteresan ya Gökay. Hayat işte onun için diyorum gel kader diye deme, gel kısmet deme. Yani Allah ne gösterirse onu yaşıyorsun. Sen Sezen Aksu seversin. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Ne kadar doğru.
Çok doğru. Çok haklısın. Peki hayatını kilolu geçirdiğin o dönem yaşadığın ya da sıkıntı yaşadın mı diyeyim?
Bana hep şey derlerdi. Hükümet gibi kadınsın. Ne kadar şık giyiniyorsun.
Hı.
Ne kadar bakımlısın. Ben hiç bununla ilgili bir kompleks yaşayacak duruma gelmedim.
Neden? Çünkü giyinmeyi biliyordum. Kamufleyi biliyordum. Sonra programda çok sıkça anlattım bunları.
Hmm.
Usturubu biliyordum. Kapatmam gereken yerle açmam gereken yer arasındaki mesleğim olduğu için biliyordum. Onun için de bana hiç kimse bu konuyla ilgili gelmedi. Hatta şimdi bana diyorlar ki hiç hatırlamıyoruz senin o günlerini. Bana herkes Banu Noyan hükümet gibi kadın falan. Hep böyle şeyler duydum. O yüzden ben hiç kilolu olduğumu da hatırlamıyorum. O dönem bir şey yaşadığımı da hatırlamıyorum. Onun için hanımlara kızıyorum. Kilolu diye üzülüyorlar ya.
Hmm.
Ama ne üzülüyorsunuz ayol diyorum, işte kilolu. Bak şimdi 36 giyiyorum. Ne olmuş yani?
Mesela beraber de aynı masada yorumculuk yaptığımız bir iki programımız oldu. Orada da mesela konu başlıklarından bir tanesi neydi? Kilolu kadın eşittir aldatılan kadın, potansiyel aldatılan kadın vesaire falan öyle deniyor.
Öyle diyorlar ya. Ben de buna kızıyorum. Çünkü şimdi aldatılmadım diyen bir kadın olursa inanma, bilmiyorum.
Aldatıldın mı?
Gözümün içine baka baka aldatmadı kimse. Ya ben yakalamadım en azından, onu söyleyeyim ama benim arkamdan iş çevirdilerse bilemiyorum. Şimdi hiç çıkıp da vallahi burada atıp tutamayacağım. Boyunları devrilsin eğer aldattılarsa. <laughs> Hani onu bilmiyorum ben. İnşallah aldatmamışlardır.
Peki sen çapkın bir kadın mıydın?
Ben çapkın bir kadınımdır. Ama şimdi çapkın da neye göre? Bekarken çapkın bir kadınım.
Ha.
Yani çapkınlık da nedir işte, böyle flört ederim hehehe falan. Ama şey değilimdir yani.
Nasıl yani? Çok çok köpeği sever gibi.
<laughs>
<laughs> Adamı görünce bunu mu yapıyorsun?
Hayır. Yani şunu söylerim. Kompliman severim.
Ha.
Heh, öyle.
Ruhun okşansın seviyorsun.
Her ruhum okşansın, evet.
Ruh okşar mısın peki?
Ah bunu beceremiyorum Gökay. Belki bu yaştan sonra beceririm. Hani adama şöyle bir ay ne tatlısın sen, ne hoşsun, ne şıksın falan demeyi becermeyi çok istiyorum. Ama maalesef öyle bir yapıya sahip değilim.
Sevgini hırçın mı gösteriyorsun?
Evet. Yani şöyle okşaya okşaya sevemiyorum. Sen benim kedimle ilgili paylaşımlarımı görüyorsun değil mi Instagram'da? Ha diye <laughs> kediye.
Ha.
Ya ben öyle seviyorum.
Ama şu an bir erkekten bahsediyoruz, kediden değil.
Evet.
<laughs>
Evet doğru. Hayır öyle seviyor musun deyince o iş yaptı. Bak, çok fena yaparım Gökay bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok açıklar çıkarttın, çok fena yaparım bak.
Bir kap bana bak. Bir şey söyleyeceğim. Bak adamın sanki önüne her gün bir kap su, bir kap mama falan filan anladın mı?
Hayır hayır.
Ya öyle bir noktaya getirdin ki erkekleri.
Ben hayır ben eşlerine ve birlikte olduğu kişilere çok değer veren, çok saygı duyan biriyim.
Ama geisha ruhlu değilim diyorsun.
Onları hiç değilim geyşa ruhlu, hayır. Ama yemeğimi yaparım bak.
Zeyna. Zeyna tarzı mı?
Zeyna da değilim. Ben ikisinin ortasında acayip bir yerdeyim.
Ha.
Yemeğimi kendim yaparım. Tabağına kendim koyarım. Onun tabağına.
Hı.
Yani evde her şeyi derli toplu olsun ben isterim. Her şeyini planlarım. Alışverişini yaparım falan. Bunlar ayrı. Ama hani bunun adı geyşalık mı? No.
Değil yani.
Sen şu an bildiğin çitlenbik, dişiliğin zirvesinde, iyi niyetli vesaire falan.
Meleğim. Evet. Evet. Vallahi öyle.
Tamam, özür dilerim, iyi niyet belki yanlış olacak belki ama hani tebessümü daha bonkör kullanıyorsun.
Evet. Evet. Bravo.
Eskiden öyle değildi.
Evet. Çok haklısın.
Eskiden çok böyle bir buzlar kraliçesiydin.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
O zaman tam şeydin sen, hani şurada şunlar eksikti bir tek.
No ne diyecek değil mi? Evet, evet, evet.
Hani onu sürmeyip ruj sürüyordun sadece.
Aynen, aynen, aynen. Yani çok doğru tespit.
Mesela sen de bu kadar şıkır şıkır takılar bilmem ne falan ya da işte ne bileyim ömrüm boyunca seni tanıdığım zaman mesela o saçının belli bir şekli şemali vesairesi vardı ya, kıvırcık böyle uuu, bonus bonus.
Göremezsin. Tabii tabii. Evet, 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 evet. Evet, evet.
Ben böyle bir havalı bir fön, dalgalı bir saç bilmem ne falan seni düz saçla hayal asla etmedim.
Evet. Annem yıllarca yalvardı. Şu saçını ne olur düz fön çektir, düz fön çektir diye dinlemedim. Programla beraber içimden başka bir Banu çıktı. Tabii orada kadın Banu olmak zorundaydım ya Gökay.
Ha.
Şimdi oradaki o dominantlığın tabii biraz kenara geçip biraz böyle artistvari olman lazım saçınla, başınla, makyajınla, kıyafetinle falan. Orada içimden başka bir Banu çıktığını düşünüyorum.
Bir şey söyleyeceğim, çok konuştular, çok da dedikodusu yapıldı bunun. Ameliyatla mı kilo verdin yoksa?
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Ha.
Herkes aynı şeyi söylüyor. Bolca da bunun dedikodusu yapılıyor.
Evet çok. Ya hatta çok piyasadan da isim bir iki tanesini de duydum. Aa biz de aynı doktora gidiyor bilmem ne falan diyeni de bir duydum yani.
Evet, hep bunu söylerler. Hep bunu söylerler.
Aslı ne?
Doktorumuzun aynı olması demek onunla aynı ameliyat olduğum anlamına gelmiyor. Şimdi ben birkaç aslında açık da vermek isterim.
Ha.
Ama mesela yine yakın bir zamanda sabah bir yapımcı arkadaşımla konuştum. Ay diyete başlasak dedim. Yani ben o kadar kolay kilo almaya şeyim ki.
Hı.
Zaten öyle olsaydım böyle bir korkum olmazdı, tereddütüm olmazdı. Bir mide ameliyatım oldu ama mide ameliyatı değildi o. Mide ile alakalı bir ameliyattı. O kadar. Yani insanlar zannettiler ki başka şeyler. Ne derlerse desinler. Kimseye de açıklama yapmak zorunda değilim. Olsa da söylerim. Olmasa da kendime saklamak istiyorsam da bunu kendi tercihim.
Hı hı.
Ben insanların özel hayatlarını, bunu şunun için söylüyorum. Ben başkalarının hayatlarıyla hiç ilgilenmiyorum. Kimle evlendi, ne yaptı, ne etti, ne etti, işte kimle birlikte oldu, hangi ahlaklı, hangi ahlaksız ilişkiler yaşadı, ne oldu, ne bittilerle ilgilenmiyorsam, nereli, kimdir, hangi ırktandır vesairedir, hiçbir şeyle ilgilenmiyorum kimsenin. Kimsenin de birileriyle hiç ilgilenmem.
Neden ilgilenmiyor? Kadın dedikodu sever.
Hiç böyle şeyleri sevmem.
Hoş erkeğin dedikodusu daha kötüdür ama.
Ben de hiç böyle şeyler duymuş olamazsın sen. Ben hiç merak etmem çünkü kimsenin hayatını. Dolayısıyla aynı doktora mı gidiyoruz, şekerim iyi yapıyoruz. Ne yapayım? Ne yapayım çünkü susturamıyorum. Ne yapayım? Senin ahlaksızlığın ki ortalarda böyle konuşuyorsun.
Ya da işte Doya Doya Moda programı bir anda senin aldığın bir karar ve o aldığın karardan sonradan pişman olduğunu da biliyorum aslında.
Heh.
Pandemi geldi çünkü.
Pandemi girdi kardeşim.
Ha,
Yani benim programdan ayrılma sebebimin tek sebebi, ben orada kraliçeler gibiydim.
Gülşah Saraçoğlu'na şey yaptılar.
Muhteşem, asla, bak yukarıda Allah var, asla, asla, asla.
Kavga etti dendi, bilmem ne dendi. Saç saça baş başa dendi hatta.
Ay o kadar mı dendi?
Tabii tabii o kadar. Kanal koridorlarında bayağı.
Yemin ediyorum şuradan kalkmak kısmet olmasın. Ne Gülşah bana öyle davrandı, ne ben Gülşah'a öyle davrandım.
Hı.
Ne Kemal bana, ne Uğurkan abi bana. Talya Prodüksiyon olağanüstü sevgi şefkat gösterdi. Giderken yaptığımız yayın gerçekten açık açık işte Gülşah Banu sen bu programda olmalısın dedi, açıklaması doğruydu.
Hı.
Kemal sen burada olmalısın dediğim açıklaması doğruydu. Ne izledilerse son bölüm 57. bölümüne ondan sonra izlesinler, birebir aynı. Eğer tersini söyleyen varsa derhal kanıtlarıyla karşıma gelsin. Sonra Instagram adreslerinde yayınladılar, iş yoğunluğu nedeniyle ayrıldı diye. Bende görüntüsü duruyor. Yani öyle olsa söylerim. Gülşah bir kere öyle bir kız değil. Kimseyle saç başa baş başa bilmiyorum var mı onun hayatında ama bana hiç öyle bir saygısızlığı olmadı.
Hı hı.
Hiç çok bir kere çok ağlar ağlar o. Çok duygusal bir kızdır Gülşah.
Hı.
Bakmayın siz yani ekranda böyle hani şey görebilirsiniz onu.
Hı.
Ama aslında çok böyle duygusaldır, hassastır. Bana bir gün beni kıracak, keza Kemal'in öyle.
Hı.
Uğurkan abi zaten saymıyorum, o benim meslek büyüğüm. Bir gün beni kıracak bir tavırları olmadı. Var dersem günah. Koridorda mı kavga ediyormuşuz?
Öyle öyle duydum.
Bir cümlemiz yok öyle bir kavgalı. Hemen ispat etsinler. Bıktım artık ya. Yok yani.
E peki sonradan mesela
Kızın üstüne de kalıyor, bir şey değil.
sonradan peki mesela bu pandemi girdi. Tamam iş yoğunluğum bilmem ne yetişemiyorum dedin.
Hayır, 10 gün sonra bıraksam, 10 gün sonra bıraksam bırakmayacağım.
Ha.
Çünkü zaten organizasyonlar iptal olacak. Televizyon devam edecek. Yani tamamen talihsizlik benimki. Bunun da bir sebebi vardır. Elbet bunu da göreceğiz. Sen hep bir şeye bağlıyorsun ya konuyu.
Hı hı. Ha.
Elbet o çok üzüldüm mesela. Ah dedim, programı bıraktım. Kendi bebeğim de o program. Niye bıraktın Banu, niye bıraktın Banu deyip kendimi yerden yere attığım şeyler oldu. Ama eminim onun da bir sebebi vardır.
Hatta bir noktada da seninle konuşana kadar acaba mı oldu kafamda. Şöyle düşündüm. Hani kavga falan filan değildir ama şunu düşündüm. Banu daha baskın bir karakter. Hani dört kişinin sahiplendiği bir program acaba paylaşıyor olmak ekranı.
Canımın içi, ben söyledim. Talya Prodüksiyon'un sahipleri yaşıyor. Çok şükür, Allah uzun ömür versin.
Hı,
Sevgili Dilek ve sevgili Ebru. Onlara jüriyi ben önerdim. Bir tek Uğurkan abi Acun Bey önerdi.
hı,
Onun haricinde Kemal ve Gülşah'ı ben önerdim. Bu gizli saklı bir şey değil. Niye önereyim o zaman?
hı.
Sevmediğim insanları niye önereyim? Tam tersi. Hala ikisine de bayılıyorum.
Hiç öyle bir sıkıntım yok. Yani çünkü bana bir saygısızlıkları yok. Şimdi ben biliyorsun saygıyı çok önemserim.
Evet.
Yani benim orada kulisim, tek başıma kulisim vardı. Konforum en alaydı. Bir gün kapımı çalmadan girdiklerini hatırlamam. Gülşah Kemal bir gün bunu yapmamıştır. Çok zariftirler. Yani haksızlık olur ya. İnsanlara da bir Allah çarpar adamı ya.
Peki suyun öte tarafına geçmiş olmak, yani kameranın öbür tarafına geçmiş olmak, direktif veren değil artık direktif alan noktasına gelmiş.
Gayet uyumluydum.
Ha.
Yönetmenime sorabilirsiniz. Ne derlerse yaptım. Çünkü ben ağzı süt kokan bir televizyoncuydum.
Hı.
Yani ben sana da bunu söylerim. Yani şimdi senin yanında televizyoncuyum demek delilik.
Estağfurullah.
Neticede baktığında orada deneyimler var ve sen de verilen direktiflere
Hı. Hayır, bir tarafta kariyerinin zirvesinde artık markalaşma sürecini tamamlamış. Bir noktada belli bir şeyden sonra ağzı süt kokan televizyoncu olmak, bunu kabullenmek.
evet, evet, ne derlerse yaptım, evet. Yani ben hiçbir zaman orada bir yönetmenim, yapımcılarım asla şey diyemezler. Banu Noyan geldi burada şöyle bir terör estirdi. Banu Noyan geldi şu kaprisi yaptı. Banu Noyan geldi bizden bunu istedi. Asla diyemezler. Çünkü yapmadım. Çünkü ben onların orada görevlerini icra ettiklerini çok iyi bildiğim için verdikleri direktifleri de tabii ki görevim itibariyle aldım. Ve bunun kompleksini yapmak, bunun egosunu yapmak falan delilik.
Hı.
Ben gençleri de anlayamıyorum. Gençler şimdi mesela bu aslında gençlere de mesaj olsun. İşi sizden iyi bilen insanların sözünü dinleyeceksiniz arkadaşlar. Yani ben her şeyi biliyorum diye bir şey yok. Nasıl organizasyonda ben hop diyorum, televizyonda da birileri bana hop diyebilirdi yani.
Hı hı.
O yüzden ben her zaman kurallara uydum. Ne diyorlarsa da yaptım. Hiçbiri çıkıp da Banu geldi bizim set düzenimizi bozdu diyemez. Verilen saatte gittim. Hazırlanmam gereken saatte hazırdım. Onları çok sevdim. Giderken de gerçekten ayrıldığım için çok üzüldüm.
Sonra neden tekrar bir dönüş ya da bir şey vesaire falan?
Ama Selay gelmişti. Seray geldikten sonra yani zaten koltuk dolmuştu Gökay.
Ha.
Yani o koltuk dolduktan sonra artık sen kalk benim koltuğumu geri ver gibi bir şey olamazdı.
Doğru. Bir de öyle bir detay var, değil mi?
Zaten böyle bir şeyde ne yapımcılık isterdi ne de ben böyle bir şey isteyebilirdim. Seraycığım oturdu koltuğa.
Asla affetmeyeceğim dediğin ne var hayatta, kuralların?
Var. Var.
Nedir mesela?
Vefasızlığı affetmiyorum.
Kimdi vefasız olan sana?
İsim vermeyeceğim ama hayatımda 3-4 tane vefasız olarak adlandırdığım insan var. Hala öyle olduğunu düşünüyorum. Onları da Allah'a havale ettim. İzleyip göreceğiz.
Peki podyum dendiği zaman koreografisini yaptığın bir işte, organizasyonda mutlaka olmalı dediğin isim, podyumda en beğendiğin.
Ben podyumda en beğendiğim Ben podyumun kraliçesi diye hep Deniz Akkaya'yı adlandırırım. Deniz Akkaya yürür kardeşim, yürür. Ama ondan sonraki kuşakta Çağla'ydı, Özge'ydi vesaireydi, çok kıymetli güzel arkadaşlarım var. Onlar da layıkıyla yaptılar. Yerleri hala dolamıyor gördüğün gibi.
Peki benim podyumumda hayır dediğin, veto koyduğun.
Yok öyle biri. Podyumumda yok. Bir podyumumda yok ha. Podyumumda veto koyduğum kimse yok.
<laughs>
Bir dönem koyduğum var. Bir dönem yani bir dönem yasak oldu.
Kim?
O dönem çıkartmadım podyumuma. Ayrı. Geçti bitti ama. Yani şu anda bir kinim nefretim yok. Ama vefasızlığıyla ilgili benden büyük bir çarpı yemiş, altına kırmızı çizgiyi çizdiğim insanlar var ve bedelini ödeyecekler.
Wow.
Evet. Çünkü Yüce Rabbim kimsenin ahını kimsede bırakmaz. Ben buna çok inanıyorum.
Bazen şunu söylüyorlar. Banu Noyan'la geçinmek zor, Banu Noyan'la çalışmak zor ya da Banu Noyan'la ters düştüğün zaman hayatı sana zindan eder. Hakikaten yapıyor musun bunu?
Nasıl zindan ediyormuşum? Mesela bana somut bir şeyle gel.
Bilmiyorum. Yani herhalde biz bu anlamda bir tek birbirimizi sadece sevgi anlamında bazen bir gırtlak gırtlağa geldiğimiz nokta olmuştu.
Bana somut bir şey söyle. Ha, bana söyle de ki şöyle yapıyormuşsun.
Onun dışında ben bilmiyorum, tecrübe etmedim.
Ayol adım çıkmış 9'a inmez 8'e, hayatını zindan etmekten kasıt ne? Bu çok geniş bir şey. Çalışmam. O kadar. Çalışmıyorum. İstemediğim insanla çalışmıyorum. Hayatı zindan oluyorsa soru yani. Evet öyle çok insan oldu. Yok oldular. Evet oldu. Oldu ne yapayım? Yani ama ben yok etmedim. Ben elimi çektim. Elimi çekince yok oldular. Ne yapayım? Ya bunda kabahat bende mi? Herkesle ömür boyu çalışmak zorunda mıyım ayrıca? Öyle bir şey yok. Kimse de benle, ben de kimseyle ömür boyu çalışmak zorunda değiliz. Elimi çektiğimde böyle bir sendeleyen insanlar olmuştur. Onda da zindan ediyor. Ne alakası var? Sadece elimi çektim kardeşim, arkamı döndüm gittim. Niye bu kadar mevzu oluyor yani?
Bir şey söyleyeyim mi? Belki benden hiç bu cümleyi duymadın. Duyduğuna da mutlu olacak mısın bilmiyorum ama. Egonun en yakıştığı kadınsın, biliyorsun değil mi?
Ya teşekkür ederim.
Ha.
Yani ego güzel bir şey bana göre değil aslında.
Ben severim. Tevazuyla çok şeyim yoktur benim, biliyorsun benim yani sevmem.
Evet seni biliyorum. Ama inan ki yani kimse kimseyle iyi geçinmek zorunda değil arkadaş.
Ama egoyu da taşımak da bir meseledir yani.
Ben bunu kitapta da yazdım, okuyacaksın. Ha, kimse kimseyle iyi geçinmek zorunda değil. Ben herkesle dostum, ben herkesle arkadaşım, herkese çok severim, herkes beni çok sever. Ne fena laflar ya. Ne şahsiyetsiz duruşlar ya. Yani severim, sevmem, öperim, öpmem.
Herkesle iyi geçinen, herkese böyle mıç mıç olan şahsiyetsiz mi gelir?
Evet, evet, evet. Herkesi severim, ben kimseyle kötü olmam diyen herkes bana şahsiyetsiz gelir. Böyle bir şey yok abi. Biriyle kötü olursun, biri seni sever, biri sevmez. Ben seni çok severim. Ayşe seni hiç sevmez.
Hı.
Ondan sonra sen beni seversin.
Hı.
Fatma beni hiç sevmez. Yani bunu nasıl bir yasa gibi herkes herkesi sevecek, herkes herkesle iyi olacak. Ben seninle konuşmuyorsam seni gördüğüm zaman da arkamı dönerim.
O dakika konuşup arkandan konuşmam yani. Anlatabiliyor muyum? Orada yüzüne ha ha deyip arkandan konuşmam.
Hı hı.
Bir kişi çıksın desin ki Banu yüzüne başka konuşur, arkadan başka konuşur. Banu yüzüne iyi konuşur, arkadan kötü konuşur. Hiç öyle bir şey yok. Yüzüne söyleyemeyeceğim hiçbir şeyi arkandan konuşmam kardeşim. Nokta. Yüzüne söyleyemeyeceğim hiçbir şeyi arkadan konuşmam. Ama herkes de hayatını böyle ortalarda yaşamaz. Herkesin mahremiyeti vardır.
Hı hı.
Buna saygı duyarım. Herkesin özel hayatı vardır, bilmem nesi vardır. Buna saygı duyarım. Senle küstüm diye bunları ortalara dökmem. Hayatta benim dargın olduğum ama özel hayatını konuştuğum hiçbir arkadaşım yoktur. Bir kişi çıksın, hiçbir şeyini konuşmam. Onunla alakalı hiçbir özel mevzudan bahsetmem.
Şimdi bir kitap geliyor. Ama onun dışında da bir oluşumun da içerisindesin.
Evet.
Şimdi Artistik Sanatlar Akademisi, Banu Noyan etkinlikleri, event organizasyon devam ediyor.
Akademisi. O devam. Evet, o devam.
Ama ayrıca bir şey daha yapacaksın, doğru mu?
Evet. Evet, evet. Ayrıca bir şey daha yapacağım. Türkiye'deki çok saygın yapım şirketlerinden bir tanesinin CEO'su olarak dün göreve başladım. Bunu açıklayacağız yakında. Tabii sen de şok oldun. Ya bakın işte bak bak ya. Sunucuyu böyle şok ederler. Ondan sonra çok övündüğüm, çok gurur duyduğum, çok takdir ettiğim, yaptığı işlerle çok güzel imzalar atmış bir kişi bana CEO'luk teklifiyle geldi. Memnuniyetle kabul ettim.
Televizyon yapımcılığı şahane.
Televizyon yapımcılığı grubunun başına geçtim.
Peki, çok hoş. Aynı zamanda hayatının içerisine artık böyle dizi, kast, bilmem ne vesaire falan filan da girecek herhalde anladığım kadarıyla.
Evet, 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 evet. Hemen büyük bir televizyon projesiyle başlıyoruz mesela.
Şoray kanunlarım yok.
Ya <laughs> bana bu ana kadar sorduğun bütün soruların bedelini ödeyeceksin.
Her yol
Tamam mı? Bana her şeyi sordun. Hiç gizlim hiçbir şeyim kalmadı. Bedelini ödeteceğim sana.
10 yıl sonra Banu Noyan, hayattan sürekli sıkılan ve yenilikleri kovalayan Banu Noyan bir 10 sene sonra kendini nerede görmek istiyor?
Evet. Hayatımın aşkıyla gezmek istiyorum. Hayatımın aşkı çıkacak karşıma. Onu çok seveceğim. O da beni çok sevecek. Birlikte dünyayı gezeceğiz.
Ama sen nereye istersen oraya gidilecek değil mi?
Hayır, böyle bir şey yok. Bak bak bunları yapma.
<laughs>
Gökay Kalaycıoğlu.
Hayır, oraya gitmeyeceğiz, buraya gideceğiz.
Hayır, ben hiç öyle biri değilim. Hiçbir erkek arkadaşım,
Banu sıkılırsın, deport ettirirsin adamı sen. Yemin ediyorum bak.
eşim bunu söyleyemez.
Bana bak, deport ettirirsin, geri döndürürsün adamları.
Hayır, hayır, hayır. Biz ortak karar veririz ve o kararı uygularız. Hiç öyle bir şey yok. Yeter ki biz birbirimizi çok sevelim. O da yakında çıkacak ve onunla dünyayı dolaşacağım.
Teşekkür ederim Banu Noyan.
Tabii canım, rica ederim, rica ederim Gökay'cığım. Rica ederim, sen bunu yayınladığın gün sen zaten benden çarpıyı yemiş olacaksın.
<laughs>
Başka sormak istediğin bir şey var mı canım?
Kaldı mı?
Kaldı mı canım? Parçalayacağım seni.
Efendim Banu Noyan İmparatorluğu işte.
İyi ki bizi izlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Merak ettiğiniz bir soru varsa bana mesaj atabilirsiniz.
<laughs> Kaldıysa hala.
Artık bir şey kalmadı çünkü yani hiçbir konuşmadığım özelim kalmadı.
Kaldıysa hala.
Yani her şeyi böyle ortalara serdik.
Seni seviyorum. İyi ki geldin.
Ben seni daha çok seviyorum.
Efendim Haber Bahane'de Banu Noyan bizlerle birlikteydi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Haftaya pazartesi günü Haber Bahane gününde yine bambaşka bir serüvenle karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.